Selam Muhip Reis. Özledik seni.
Merhaba Sinancığım.
Ne yapıyorsun?
Ben de sizi çok özledim. Ne yapalım? İş güç ya işte.
İş güç, koşturmaca.
Beni de çıkışta yakaladınız Gebze'de.
Gebze'de. <laughs> Dedik ki bir senin arabayla uzun dönem testi çekelim.
Evet, mantıklı aslında.
Ya şöyle aslında bu otomobil 2012 model.
Evet.
Sıfır aldınız. Ta zaten bunun biz testini çekmiştik daha önceden.
Evet.
Şimdi de bir tane uzun dönem kullanıcı testi çekelim dedik. 2012 model Luxury 320 dizel.
Evet.
Gene 184 beygirlik olan modelden.
Evet. 8 ileri ZF otomatik şanzıman var.
Sevdiğimiz. Cruise yok muydu bunda?
Sevdiğimiz şey yaptı. Var. Şu direksiyon üstünde.
Nerede? Ha tamam. Tamam.
Bunda ilginç bir şekilde şey yok. İlk gelenlerde yokmuş. Cruise var da limit yok.
Oh. Genelde tam tersi oluyor. Limit oluyor, cruise olmuyor. Ya bize 420 gelmişti hatırlıyorsun.
Aynen. Cruise yok.
Cruise yok. Yani öyle bir otomobil alıp cruise kontrol olmaması yani var ama parayla tabii.
Ya onun sebebi cruise normal cruise'lara göre pahalı. Niye? Çünkü fren yapabiliyor. Bak şimdi mesela eksiye sonuna kadar da ya fren basıyor.
Evet. Ha, bu frenli.
Evet. O yüzden de pahalı.
Oo çok iyi.
Pahalı olduğu için de genelde Borusan showroom'a getirdiği ve beklettiği arabalara koymuyor ki hani ekstra bir maliyet, evet yani maliyet yükselip de satılması zorlanmasın diye, zorlaşmasın diye koymadılar bir süre.
Beklenti olmasın. <laughs> Mantıklı. İç mekan olarak ne diyorsun arabana?
İç mekan olarak bu renkten inanılmaz mutsuzum. Yani inanılmaz kirleniyor.
Kirlendiği için herhalde.
Bak mesela sol kolunu koyduğun yeri görüyor musun?
Ha, burası şey olmuş.
Simsiyah.
Ki hani biz temiz kullanan adamlarız arabasını.
Evet.
Senin DS4 falan nasıl tertemizdi?
Ya tabii ben DS4'ü tamamen ben kullandığım için hani temizdi. Bunda birazcık daha babam tabii şey olunca evet <laughs> yani o biraz daha hor kullandığından oralara bir detailing yapmak lazım.
Kullanınca bej renk, halılar bej falan çok hoş oluyor.
Doğru, doğru. Güzel oluyor da işte bakımı gerçekten çok zor. Ben hani ferahlık mı yoksa kolay kullanım mı diye düşününce açıkçası bir dahaki aracımda böyle açık renkleri kullanacağımı düşünüyorum.
Kolay kullanımlı.
Daha koyu kahverengi olabilir mesela.
Cappuccino rengi mi bir şey var.
Evet, evet, evet,
O çok güzel. Mesela ben de onu alabilirim. Vallahi iç mekan ben seviyorum bu kasaların iç mekanını. Sen tabii bir de teybi değiştirdin.
evet, evet.
Multimedyayı değiştirdin.
Beşlerdeki multimedya.
Orijinal olarak sipariş ettin.
Hı hı. Ataşehir'de Bahadır diye bir bu işlerden çok iyi anlayan bir arkadaş var. Her şeyi yapıyor. Navigasyon sistemlerini de takan o. Bana sorarsan ben hala ne alacaksan fabrikadan sipariş etmen lazım.
Tabii orijinal.
Onu söylüyorum. Orijinal almak lazım. Çünkü hiçbir zaman fabrikadan geldiği kadar uyumlu çalışmıyor.
Çalışmıyor. Onu da
Mesela ben ne sorun yaşıyorum burada? İnternet yok.
İnternet olması için burada SOS olması gerekiyor.
Güncelleme SOS olması lazım.
İçinde sim kart var ve interneti o sim karttan alıyor.
Evet.
Ben onu takamadığım için mesela internetsiz kullanıyorum. Babadan bana aktarıldığından dolayı öyle bir imkanım yok yani.
Geçtiği için.
Araba neyse onu kullanmak zorunda kaldım.
Aynen öyle. Mesela bu malzemeler falan böyle maun gibi plastik tabii ama güzel duruyor.
Plastik. Evet.
Yani böyle çok tıntın da değil.
Ya ben plastiğim diye bağırmıyor yani.
Bağırmıyor, çok tıntın da değil. Koltuklar. Senin koltuklar için bir şeyin var.
Ya koltuklar, çoğu kişi beni böyle BMW'ye birazcık biaslı olduğumu bilir. Yani BMW olduğumu ben överim överim.
Evet. Seversin BMW'leri.
Allah böyle işte şöyle kötü yanlarını görmem falan. Ama yani koltuklar iyi değil abi. Yani sınıfında da genelde de oturduğum yani en başarısız koltuklardan biri diyebilirim.
O kadar.
O kadar. Bak benim Citroen'in koltuklarını hatırlıyorsun.
Evet.
Yumuşacık, sarar böyle şey yapar.
Yumuşacık.
Citroen'den buna oturunca zaten hani bir moralim bozuldu.
Şey,
Sonra işte geçenlerde C'ye bindim. Yani bel desteği, yanal destekler inanılmaz yani. Hani bir koltuğun nasıl olması gerektiğini görüyorsun.
bu çok düz.
Dümdüz ya tabure ya.
Evet.
Dümdüz yani. Hani hiçbir yanal destek yok.
Diz başta da şu an güzel. Benim senin boyuma göre ayarlı. Arka diz baş mesafesi güzel ama şimdi Insignia, Superb falan gibi düşünürsek onlara göre tabii zayıf noktaları.
Ya şimdi tabii Superb'nin
O S-Class artık.
o evet yani boyutlar çok büyük.
<laughs>
Insignia da öyle aşırı büyümüş. Yani bu arabadan ciddi boyut farkı var.
Boyut farkı var.
O yüzden o karşılaştırmayı yapıp bu arabaya haksızlık edemem. F30 E90'a göre diz mesafesinde hakikaten çığır açtı. Yani E90 böyle hani insanlar artık şikayet ediyordu arka diz mesafesinde.
Evet.
F30'da bu işi gerçekten güzel kotardılar.
Bunda sunroof var. Opsiyon herhalde bu sunroof'ta ya da bu pakete opsiyon değil mi?
Sunroof da opsiyon evet. Hı hı.
Aynaların görüş açıları çok güzel.
O da mesela E90'da sıkıntıydı. Çok ufak ince bir ayna vardı.
E90'da ufaktı. Evet.
Şimdi tabii şeyi de söylemek istiyorum. Senin bahsettiğin gibi araba 5 yaşında, işte 73 bin kilometrede şu anda. Ama ona rağmen trim sesi olarak şey olarak ki hani ben buraya bu içindeki multimedya değişti.
Pek bir şey yok. Hiç yok hatta.
Burası komple söküldü.
Söküldü.
Ekran takıldı falan. Ona rağmen hala diri, sessiz.
Yalıtım olarak ne diyorsun?
Yalıtım olarak da çok iyi. Yani yüksek hızlarda bile evet.
Değil mi? 120 ile bile giderken hiç şey yok.
Ya bundan önceki 4'le 3'te zaten kullandığımız modellerden de anlattığımız gibi.
Evet. Rölanti de biraz geliyor. Böyle yavaş giderken.
Evet ve kalkışlarda mesela motor yüke girdiğinde bayağı ses geliyor.
Evet.
Sana bu yeni makyajlı 320 dizeli de aslında aynı gün kullandırmak istiyordum.
Evet.
Sırf o farkı gör diye.
Farkı gör diye.
Ses yok ya.
Yenisinde değil mi?
Yenisinde ses yok. Yani şu ses biliyor musun? Şu ses kalıyor yani.
Aynen.
Evet sessiz ama yenisiyle karşılaştırınca makyajlı 320 dizel çok çok daha sessiz yani.
Sessiz. Yaklaşık 70 bin kilometredir sizde bu otomobil. Konfor olarak ben 320 dizelleri Fiyat performans ve performans konfor olarak ideal buluyorum.
Evet.
Viraj da yapabiliyorsun standart haliyle. Uzun yolculuk olsun, derin çukur olsun. Senle mesela çekim yeri ararken bayağı böyle toprak yerlere girdik.
Evet.
Hani yüksek, benim Clio yüksek. Hani altını çarpmadı, seninki de çarpmadan geçti oralardan.
Evet.
Ben böyle onun için ideal, böyle her kombinasyonu yapabiliyorsun 320 dizelle. O yumuşaklık, sertlik ayarı, yani o viraj içinde mesela engebeyle karşılaştığında araba bozulmuyor.
Evet.
Yüklendiğin zaman çok güzel, stabil şekilde arabayı tutuyor. O benim çok hoşuma gidiyor. Bunun hani buna yay falan tak, kesin bozulur dengesi arabanın.
Evet.
Ben öyle inanıyorum. Öyle hissediyorum en azından.
Bence de. Yani tam tutturmuşlar ayarını, hiç ellememek lazım bence.
Aynen. Öyle basmayın abuk subuk. Hele yay kesme falan zaten.
Bu arada sürekli E90 karşılaştırması yapıyorum. Şimdi diyecekler ki ya E90 mı anlatıyorsun, F30 mu? Biz E46'dan beri 3 serisi kullandığımız için yani toplamda,
Çok iyi o basamak basamak görebiliyorsun gelişimi.
evet, toplamda yani 300 bin kilometrenin üzerinde bizim bir 3 serisi geçmişimiz var.
Deneyiminiz var.
E46'dan itibaren ve de.
Tabii 320 dizeli 320 dizel yapan en önemli özelliklerinden biri motor. 184 beygir, 380 Nm tork. Yani sesini duymasan o kadar lineer, o kadar akıcı bir motor ki. Bir de bunu ekonomiyle buluşturuyor ki senin kulvarın zaten orası.
Aynen.
Sen anlat biraz. Sen bayağı alıştın mı motora?
Ya şu anda zaten görüyorsun bak, yokuş çıkıyoruz kötü bir yolda. 5 yakıyor. Anlık tüketimimiz 5 yani.
Evet.
Hani şimdi ya daha ne diyeyim, araba kendini satıyor falan.
Hakikaten öyle. Daha <laughs> benim diye demiyorum ama.
Ya şöyle söyleyeyim, benim şu anki işe gidiş geliş rotam git gel 110 kilometre. Bayağı yol yapıyorum. Zaten millet şey diyor yani arabayı çok hor kullanıyorsun falan. O yola vurulur mu falan diyorlar da.
Vurulur mu?
Yani kullanmazsan da ne yapacaksın yani arabayı?
Ne yapacaksın?
Birazcık da öyle bir şey var. Ben mutluyum açıkçası. Yol birazcık Tuzla'ya kadar sahilden gidiyorum. Biliyorsun ışıklı mışıklı bir yer.
Evet.
Rotayı anlatayım sana. Sahilden sahil yolunu bitiriyorum. Tuzla'dan Sabiha Gökçen yoluna bağlanıyorum.
Evet.
Tem'e çıkan. Orada bir inşaat var. Tünel yapıyorlar Sabiha Gökçen'in oraya. Sabahları orada bir trafik oluyor. Bir orada sıkışıyorum. Sonra Sabiha Gökçen'den Tem'e çıkıyorum. Tem'de işte dur kalk trafik. Gebze çıkışına kadar 5,5.
Kaç yakıyor? Abi süper.
İnanılmaz.
Süper. Ki bu araba çok öyle ahım şahım hafif bir araba da değil. 1500 küsür kilo.
1500 kilo aynen.
1500 kilo. Hatta 0-100'ü 7.8 gibi bir değeri var. Oldukça da yani böyle bir araba için çok iyi bir değer. Hatta bir deneyelim bakalım. Sarıyor da kış lastikleriyle.
Ha doğru, kış lastiğimiz var, onu da belirtelim.
Evet.
Çok akıcı. Yani çok güzel.
Ya bence elin alıştıktan sonra torkun nerelere oturduğunu manuel olarak vites değiştirdiğin zaman birazcık daha hızlı oluyor bence.
Değiştirme daha hızlı.
Yine yanılıyor olabilirim de benim hissiyatım o.
Bir de motorun ara hızlanmaları iyi. Mesela şu an 80'le gidiyorum. Bastığım an 80-120 arası ara hızlanmalar falan çok üzer, çoğu arabayı üzer yani.
Evet, üzüyor.
Üzüyor değil mi?
Üzüyor. Söyleyeyim, üzüyor yani.
<laughs> Ki stok hali hiçbir şey yok ama düşünüyorsun herhalde bir şeyler yapmayı.
Evet. Evet, bir BMW'nin kendi kiti var. 330 dizelin intercooler'ını, işte radyatör fanını falan takıp yeni bir ECU takıyor.
Takıyorlar.
220 beygirleri falan buluyor.
Bulur. Şanzımandan bahsetmesek olmaz. Bütün bu değerler, bütün bu işte az yakma, performansın önemli bir oyuncusu şanzıman. 8 ileri ZF oranlar falan çok iyi. Yani yüzde şimdi
Çok uzun oranlı. Bu arada ben bu şanzımanı araştırdım. Çünkü şöyle bir şey oldu. Makyajlı 320 dizelin 2000 devirde hızı 140 kilometreye yakın.
evet 130.
Bunun ise 130.
Bak 100 ile gidiyorum, 1500 devir şu an 8. viteste.
8. viteste 2000 devirde 130 yapıyor bu. ZF de bir sonraki versiyona geçmiş.
ZF'de.
Yenilerin oranları daha uzun. 140'a kadar 2000 devirde şey yapıyor.
Peki yol tutuşa ne diyorsun Muhip Reis?
Valla yol tutuş güzel ama iyi lastikler gerekiyor.
320 dizelin.
Benim yaz lastiklerim de kış lastiklerim de ömrünün sonunda, ikisi de 5 yaşında.
Evet.
Bu yüzden birazcık şeyler, hoşaflar.
Kış lastiğini değiştirme vakti geldi arkadaşlar.
Zaten o geldi. Hava 15 ne 22 derece havada
Ama ona rağmen kaydığı zaman çok dengeli kayıyor.
dengeli.
Sürücüsüne yüksek süratte de şeyde de acayip güven veriyor.
Evet.
Ben çok seviyorum 320 dizelin fiyat performans dengesi, gücü tam ayarında.
Dengeli ya.
Yani uzun yola da git, piste de bile girersin. Sonuç olarak, sonuç zaten dediğim gibi benim ideal kombinasyonlarımdan biri 320 dizel. Performanssa gayet yeterli. Konforsa uzun yol konforu, şehir içi konforu bence çok güzel. Zaten sen 70.000 kilometredir bu arabayı kullanıyorsun. Sen söyle aslında neler yaşadığını.
Ya dediğim gibi ekonomi olarak çok iyi. Çoğu insan inanmıyor zaten bunun bu kadar yaktığına. Herkeste şey var işte. O sen işte BMW kullanıyorsun. Onlar tabii otomobilden hiç anlamayanlar bu arada.
Tabii.
Bizim kafa insanlar değil de hani hakikaten arabadan anlamayan adamlar o BMW sen benzinciden çıkmıyorsundur falan diyorlar.
<laughs>
E senin Ford Focus'tan daha az yakıyorum deyince inanmıyorlar yani.
İnan nasıl ya falan.
Ya ben Citroen'de işe ilk başladığımda Citroen vardı. 6,5'la falan işe gidip geliyordum.
Evet.
Buna bir geçtim 5,5, 5, 6 falan orada oynuyor.
5,5. Muhip'le uzun zamandır beraber İnceleme yapmamıştık. Şimdi onun uzun dönem 320 dizelini de çok istiyorlardı.
Güzel oldu.
Hakikaten 320 dizel kanalda olmaması da bir eksiklik de hani.
Evet.
320 dizel bir de senin araban olunca hani temiz bildiğimiz bir araba. Onu çekelim dedik. Gayet de keyifli oldu. Özlemişiz vallahi. Senin böyle ince detaylarını, şeylerini özlemişiz yani. Bu mesela babanın tarafından geldi, aldınız.
Evet.
Gene de alır mıydın? Paran olsa?
Başkasının 320 dizelini 70 binde almazdım. Çünkü çok hor kullanılıyor genel olarak piyasadaki 320 dizeller.
Hayır, genel olarak. Evet.
Yani güvenip alamazdım.
Temiz bulsan?
Temiz bulsam alırdım. Sıkılmıyorsun. Ben mesela Citroen'le sıkıldığım noktalar oluyordu yani. Bazen evet yani yavaştı yani.
Yavaştı çünkü araba.
Hani
Bunda bastın mı gidiyor. O zaman arkadaşlar diğer testlerde Muhip'le beraber görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
böyle virajın içerisinde bay bay da çok güzel.
Virajın içerisinde.
<laughs>
Şöyle yanlarken.
Sinan nasıl, beğendin mi? İyi oldu mu?
Valla test güzel oldu ya.
İyi ya abi, ben iyice paslandım çünkü hani şey yapamıyorum. Yani iyi mi kötü mü şey falan.
Yok yok. İyiydi iyiydi. Valla gayet güzel. Şimdi takipçiler de.
Ya Sinan.
Efendim Muhip'ciğim.
Oğlum bu ne ya?
Ne oldu?
Yakıt bitmiş abi, söylesene.
Ha. Alırız abi şimdi.
Nereden alacağız abi? Oğlum neredeyiz? Nereye geldik? Süre süre saçma sapan bir yere getirdin bizi.
<laughs>
Nereden bulacağız burada Shell?
Dur bak, ben senin telefona bir şey yükleyeyim. En yakın istasyonu bulabiliyorsun.
Hadi canım.
Aynen öyle, haritadan. Ondan sonra uygulama indirdiğin zaman teklifler var. Mesela içecek artı kuru yemiş 5 lira. Normalde daha pahalıdır. Öyle teklifler sunuyor.
İyi.
Bunu uyguluyorsun, tıklıyorsun. Telefonuna kod geliyor. Oradan benzinciye gittiğinde alabiliyorsun. Ondan sonra bak senlik. Bu uygulama, o kesin kullan bunu. Start Drive var. Burada Shell Drive deniyor buna. Ekonomik kullandın mı kullanmadın mı onu gösteriyor.
Hadi canım.
Abi süper bak. Basılı tutuyorsun. GPS ile başlıyor çekmeye. Ondan sonra yol boyunca senin izliyor. Bunun bir de yarışması var. Ekonomik kullanana da işte ödül veriyorlar. Sonra bir özelliği daha var. Hatta şimdi deneyelim bak. Çok merak ediyordum. Hiç denemedim. Siparişinizi aracınıza getirelim diyor.
Oğlum fast food restoran mı bu? Nasıl getirecekler arabaya?
Dur ben de bilmiyorum. Deneyeceğiz şimdi. En yakına bulduk. Ataşehir şey başla diyorsun. Direkt navigasyon zaten. Devam et abi.
Shell Drive'ı da aç. Başladı mı?
Başladı.
Hadi başlıyorum o zaman.
İşte ne kadar mesafe gittikçe bak bak bir de bak gaza basmıyor. <laughs> Az yaksın diye. Sen bilendin. Şimdi bu aplikasyonla şampiyonluğa oynarsın.
Tabii tabii.
Bak bak gaza gaza. Ben anlıyorum senin az yaktırmaya çalıştığını. Böyle gaza dokunarak.
Yok Sinancığım, ben hep böyle kullanıyorum. Görmedin mi?
Burada işte kazanan 6 puan kazandın yolculuğundan.
E, iyiymiş.
Devam diyor. %58 yolculuk verimi. Mesela Ataşehir'e geldik. Şimdi istasyon bulucu zaten buldu bizi. Aracınıza sipariş verin.
Nasıl çalıştı? Ne oldu?
Ya GPS'le anlıyor senin. Bak sandviç de var senin sevdiğin gibi.
Oo, tatlı da tatlı.
Tatlı diyelim. 2 adet bisküvi. 4 lira.
Aa, iyiymiş.
Bak bir sürü ürün var burada.
Aa,
Adınız, plaka, araç rengi, ödeme şekli, pompa numarası.
5 5.
Vay çok iyi ya.
Tamam.
Var ya.
Ver sipariş.
Onaylı abi. Sipariş getirecek mi bakalım?
Bakalım. Bence getirmez.
Getirir herhalde. <laughs> Ya, yok getirir getirir. Bak siparişiniz oluşturuldu diyor. En geç 4 dakika içerisinde pompa başında aracınıza teslim edilecektir. Güzel uygulama.
Aa, uygulama güzel.
Uzun yolda işte fuller kışın.
Kışın.
Onun haricinde işte yakıtla ilgili işte uzun yolda oyun da yaparsın. Hani aç Shell Drive'ı. O hani kaç yaktın ettin.
Hmm.
Hele iki araba falan çıkıyorsan. Bir de teklifler var. Siz de meraklıysanız yani indirin arkadaşlar. 2 dakika oldu. Zaten 4 dakika içinde gelecek diyor. Aha. Oraya geliyor. Vallahi geliyor. Muhip. Kurabiyeler geldi. Arkadaşlar çalışıyor. Test ettik, onayladık.
Oh.
Diğer uygulamalar da çok faydalı. Görüşmek üzere.